Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Sağlık sektöründe kullanılan ileri teknolojiler birçok hastalığın tedavisinde hem hekimler hem de hastalar için birçok avantaj sağlıyor. Görme kusurlarının tedavisinde göze dokunulmadan uygulanan No Touch Lazer bunlardan sadece bir tanesi. Peki No Touch Lazer tam olarak nedir?
No Touch Pulse lazer göze dokunmadan, bir şey yapmadan, gözden herhangi bir şey çıkarmadan, gözden herhangi bir şeyi kazımadan yaptığımız bir işlemdir. Hastanın sadece kılavuz ışığa bakmasını istiyoruz. Böylece hastaların gözüne dokunmadan hayatlarına dokunuyoruz. Zaten hastalarımızın bir kısmı korkuyor. Bir kısmının göz numaraları çok yüksek ve çok yüksek olduğu için bu hastalara çoğu lazerler uygun değil. Onun ötesinde bu tip lazerlerde kornea kalınlığı çok önemli. Bu kalınlığı ince olanlarda da biz bunu rahatlıkla uygulayabiliyoruz. Böylece birçok kişi birçok sebeple lazer yaptıramazken No Touch Smart Pulse lazerle biz bunları yapabiliyoruz. Şimdi bu lazer tedavisinin esasen günlük hayata dönüş hızı çok uzun değil. Ama ilk iki gün sulanma, yanma, batma, hafif ağrı olabiliyor. Bunlar da verdiğimiz damlalarla hafifliyor ve bir müddet sonra zaten hastalar normal hayatlarına dönüyorlar.
No Touch Lazer işlemi sonrasında hastaların hastanede kalması gerekmez.
Smart Pulse lazer, No Touch Smart Pulse lazer uyguladığımız hastalarda uygulamadan ve hastaların rahatlamasından sonra, düzelmesinden sonra gözlük, lens ya da herhangi bir aparat kullanmalarına gerek kalmıyor. Hayatlarını daha konforlu ve daha iyi görerek geçiriyorlar. No Touch lazer uygulamasından sonra hastaların sadece dinlenmelerini öneriyoruz ilk iki gün. Onun dışında verdiğimiz damlaları kullanmalarını öneriyoruz. Çok fazla ekstra bir şey yapmalarını önermiyoruz. Çünkü günlük hayatlarına devam edebiliyorlar.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.